Selam herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni T C simülasyonuna devam ediyoruz. Bu aralar video düzeni biraz dağıldı ama olur, olduğu kadar arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam, en son doğal bir manzara boyunca bir nokta seksen altı kilometre yürümüşüz. Yeni yaş. Parti daveti. Arkadaşın seni bu hafta sonu partiye davet etti. Gitmeyi düşünüyor musun yoksa evde kalıp Netflix mi izleyeceksin? Gidelim. Görünüm niye bu, bu kadar kötü ya? Zekaya da bir gitmiş aga. İşsiziz, bir dakika. Meslekler. Üniversite egzamcı. Özel kariyer neymiş bakalım. Mafya. Mağaza. Hmm. Oğlum mağazadan almayacağım, dur. Var mı güzel bir şey, var mı? Bu da mağaza gerektiriyor. Abi bir de şuradan da çıkamıyoruz ya. Tamam, her şey gerektiriyor anladığım kadarıyla. Ama müzisyen? Tamam, olmayacağım. Olmayacağım. Bir dakika. Mağazaya gitmek istiyorum. Güreşçi paketi falan var mıdır? Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. Bakalım. Böyle dövüşçü falan. Amsterdam tatili. Hayvan sahiplendirme. Bu, bu paketlerden birini alayım mı arkadaşlar sizce? Yazın yorumlara. Döner ustası da <laughs> paralı. Abi. Post paketi ne? Reklamsız artı boost. Tamam arkadaşlar, bunların hepsi benim için okey. Siz yazın, ben bunlardan birini alırım. İkisini de alabiliriz. Ama şimdi önemli olan iş kardeşim. Oğlum biz bunu nasıl yapacağız ya? Bir dakika. Oğlum iki bin... Oğlum eksi lan. Çok kötü bir hayat yaşıyoruz şu an. Aktivite. Tehlikeli işler. Otomobil hırsızlığı. Renault Zoe. Çalıştıramadık ya. Hı, bu niye hep? Lan yeter.
Oğlum hiçbir şey mi? Hiçbir şey mi lan? Bir dakika, Volvo satalım. Tamam. İyi, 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 biraz daha bakayım. Kas hareketi. Ev almış taşıması. Hmm. Bir el at. Düşük görünüş. Spor salonu. Spor salonuna git. Çantanı hazırla. Bu ne? Bir dakika komşum, bir iş bulalım biz. Harbiden biz niye işçiyiz? İşçiz, işsiziz. İlla ki okumam mı gerekiyor? Manav. Bakkalcı. Hmm. Hmm. İşte bakın. Yok yok, bunlarla alakası yok. Estetik estetik yapalım <laughs> bu estetik. Botoks yaptım. Param yokmuş, doğru. Bir dakika, yoktu, doğru. Şimdi ne yapacağız? Yeni yaş. Yürürken merdiven üzeri çıkarken ve sen nereden de kurtulduk, tamam. Düşük görünüş. Spor salonuna gidelim. Hadi bir tane daha. Oğlum bir tane araba. Oha.
Suçsuzum. Aa. Aa. O şimdi hapisten mi? O çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Hapishaneden kaç. Lan bu nasıl bir hapishane? Oğlum nasıl kaçıyoruz biz buradan? Oğlum bu nasıl hapishane? Lan altı yıl. Oğlum arttırıyoruz biz. Bir dakika. Mahkumlar. Zaman makinesi. Ya oğlum. Çık lan şuradan. Mağazaya git. Hayır. Bu gitme. Oğlum çok kötü gidiyor hayat. Çok kötü. Hı, nasıl kaçacağımızı anlamadım ki ben. Ya şunların hepsini toplamam mı gerekiyor? Anlamadım ki hiçbir şey. Ne oldu oğlum? Gene mi? Gene mi? Ha, mahkumları toplayacağız. Okey. Ben de diyorum ne ayak? Yukarıda yazıyormuş zaten. Oğlum ama çok kötü bir oyun bu. Hiçbir şey anlaşılmıyor bile. Ben kaçacağım. Kardeş. Kaçacağım ben buradan. Lan. Oğlum. Tamam. Oğlum.
Aa! Oğlum biz niye kaçamıyoruz? Ne zaman çıkacağız biz buradan? seksen yedi yıl. Oğlum. Bak oğlum kaçmadan buradan çıkamayız artık. Onu anladım ben. Bir saniye. Ama süre dolmasın, tamam mı? Süre falan yok değil mi? Tamam. Aldım. Oğlum kim beni yakalıyor? Bir yere de değmiyorum ya. Şöyle doktor gibi olan adamları yakalamamamız mı gerekiyor acaba? Güvenlik mi oluyor oğlum onlar? Yeni yaş. Aa. Ona saldırı. Kafatası. Yok kafatasına. Bir tane vurduk. Enstrümanlar. Oy kullanmayı. Total yer parti diyorum. Oha, total yer ne zor. Hapishanenin zorbası. Oğlum niye hep bu geliyor? Bükmek parmağını büktüm. Çeneni ters çek. Bu da benim sağlığım mı iyi? Yürü git artık. <laughs> Abi yeter artık ya. Hmm. Boynuna. Tamam. Oğlum Totaliyer bak. Totaliyer. Neredesin Totaliyer? Totaliyer. Ha, oğlum bir de gelenekselci. Bundan sonra ne dediyse. Oğlum şöyle spam atacağım artık vallahi. Canım sıkıldı. <laughs> Oğlum kötü oldu işte. Kim giymiş bir katilin yaklaş. Arkadaşlar benim gitmem gerekiyor. Şarjım çok az. Hadi bay bay. Durun arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Gitmek yok. Devam. Lan. Tamam, devam ediyoruz. Bağımsız. Bağ Oğlum bu nasıl bir şey? Tam kapı. Oğlum görüntü gitti valla. Allah seni bildiği gibi yapsın. Bir şey diyeceğim. Daha ne kadar şeyim kaldı aga? yüz on bir yıl. Tamam aga, ben şey yapacağım. Şöyle spam atacağım. Uh-uh. Gitti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bu videoda da bitti valla. Bir dahaki bölümde yeni bir tane hayata da başlayacağım. T C simülasyonda. O zaman hadi bay bay.